Waffle yapıyoruz arkadaşlar.
Az yapacağız.
Şöyle.
Çok yapmayacağız.
Böyle şekeri döktüm gördüğünüz kadarıyla bir sürü malzemelerimiz var burada. Arkadaşlar yumurtamızı kırıyoruz. Kırdık. Ellerimi temizledim geldim. Evet arkadaşlar şekerli yumurtayı karıştır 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 karıştır. Bitmiyor. Kolum ağrıyor. Evet çilekleri doğradık. Muzları doğruyorum hemen. Annem burada karıştırıyor. Annem karıştıramadı. Babama veriyor. Bugün pazar, biz de waffle yemek istedik. Para vermeye üşendi. Annem ve babam. Waffle yapıyoruz yani. Muzlar ve çilekler bitti. Şimdi ben karıştırdıkları şeyleri alıp geliyorum. Babam tüm gücüyle karıştırıyor burada. Maalesef annem sütü de attı. Ben şimdi şeker ve kabartma tozunu atacağım. Her yeri batırdık neyse. Dökelim. Kabartma tozumuzu attık. Şimdi şeker vanilyasındayız. Bunu çok pürüzsüz açtı. Karıştır, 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 karıştır. Telefon bile kabartma tozu olmuş ya. Burada annemden yardım alıyorum. Tamamdır. Şöyle karıştır, karıştır, karıştır. Güzel bir kıvama geliyor. Burada annem karıştırıyor. Jet gibi. Biraz daha un atıyorum. İyice hamur gibi bir kıvama geliyor. Makinemizi de şurada gördüğünüz kadarıyla. Waffle makinemizi mutfağa götürüyoruz. Kabloyu takıyorum. Waffle'ımızın ışığı yandı. Şöyle bir açalım. Annem kapalı dursun dedi. Şöyle malzemelerimizi de şurada gördüğünüz kadarıyla görüyorsunuz. Müthiş bir kıvam oldu. Süslemeleri part ikiye kalabilir. Waffle makinemiz burada ısınmakta. Biz böyle bekliyoruz. Bekliyoruz. Annem şimdi ayarını ayarlıyor. Yağ sürecekmişiz hemen. Annem yağsını sürüyor. Biraz kızdı bize. Bir koku geliyor. Ne kokusu? Yağ sürdüğümüz fırçayla hemen sürüyoruz. Koku yayılmaya başladı bile.